seni anlatabilmek seni. iyi çocuklara, kahramanlara, seni anlatabilmek seni. Namussuza, halden bilmeze, kahpe alana. Ard arda kaç zemheri, kurt uyur, kuş uyur, zindan uyurdu. Dışarıda gürül gürül akan bir dünya. Bir ben uyumadım, Kaç ilim bahar, hasretinden prangalar eskittim. Saçlarına kan gülleri takayım, bir o yana, bir bu yana. Seni bağırabilsem seni, dipsiz kuyulara, akan yıldıza, bir kibrit çöpüne varana. Okyanusun en ıssız dalgasına düşmüş bir kibrit çöpüne. Yitirmiş tılsımını ilk sevmelerin, İtirmiş öpücükleri payı yok apansız inen akşamdan bir kade bir cigara dalıp da gidene seni anlatabilsem seni yokluğun cehennemin öbür adıdır üşüyorum kapama gözlerini